Hepinize merhabalar. Bugün FIFA oynuyoruz. Şimdi gel. Bir tane karşı atak atalım, bir iki tane, iki tane. Sonra teke tek falan oynarız. Belki şey yeni gelen etkinliğe gireriz, öyle devam ki. Ederiz, devam ederiz. Hadi hadi. yüz sekiz gen. Güzel kadrosu var. İki gen düşük sadece benden. Mandzukic, Valencia, Carvajal aldı. Valencia. Ah. Ya başlarım ben böyle işe ya. Valencia, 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 Valencia. Goat Valencia. Mandzukic. Valencia dört üç. Ya nereye atıyorum ben, oraya attırmadım ya. Mesela Valencia Goat attı yine. Mandzukic. Mandzukic attı. Goodwin, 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 Good. Goodwin, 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 Goodwin. Goodwin, Goodwin. Goodwin, Goodwin, Goodwin. Mandzukic. Ah be. Hadi hadi hadi. Musiala, Musiala son şans. Ama abi tövbe estağfurullah.
Hadi hadi devam ki devam ki devam ki. Devam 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 devam. Kesinlikle devam etmeliyiz. Bir tane daha atalım bak. Bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Devam ki. Devam yapmalıyız. Devam etmeliyiz ki. Bir tane daha bir tane daha hadi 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 hadi. yüz on beş tane güzel güzel yenildik ki. Hadi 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 hadi. Hadi devam ki zıvap ki. Hadi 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 hadi. Zaten vaktim yok. Hadi. Hadi hadi hadi. Durun. Tamam şu birinci gol. Of. Oh. Yenildik ya yenildik. Boşuna şey yapmayalım yenildik. Valencia. Musiala. Yenildik zaten de. Çıktı. Oho. Böyle şey mi olur ya? Abi ben o şut atıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Şu golün güzelliği ne peki? Ah be tuttu ama. beş üç. Hadi. Ya. Hadi hadi hadi. At at at. Ah be. Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic son anda. Ndiaye, Ndiaye attı. Gabriel Paulista, Paulista attı. Müthiş bir gol. Neyse maç bitti. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane de teke tek atalım. Sonrasında düşünürüz. Teke tek gir abi. Gir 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 gir. Çabuk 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 ki. Biraz çabuk olalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. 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 Abi on saat geçti. Hadi be. seksen yedi yani cırt bir kadrosu var zaten. Ama kaleciyi sevdim. Çe. Hadi be hadi. Ya. Yü. Mandzukic attı. Musiala. Musiala attı. Kolarov. Kolarov geçti Coman. Coman.
Hadi göm. Petr Cech. Oh ya, salacaktın işte ya. Başlarım böyle oyuna, böyle oyun mu olur ya? Hadi sen de başla. Göm. Heh, tamam. Sombrero yapıyor ya bir de. Goodwin. Laporte'yi geçti Goodwin. Goodwin. Aç ortanı. Koy Valencia kafayı, müthiş bir gol. Boat Valencia. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk zıbap, geç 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 geç. Geç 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 geç. Ya böyle şey mi olur ya? Hadi hadi. Hadi. Attı Almiron Almiron Coman Coman Modric Musiala Goodwin. Goodwin attı, Laporte'yi geçemedi. Şimdi attı. Neyse boşver. Coman alamadı. Taç. Taç onun otuz bir numaralı Almiron, Kolarov, Goodwin, Musiala, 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 Musiala. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir golü göm artık. Gel. Ya yemin ediyorum geri zekalı bu çocuk. Hadi. Hadi. Ee, offside, offside, offside. Buradan bir golümüz yok mu? Ah. Yanlış yaptık ya. Tüh. Hadi Almiron. Uf. Hadi hadi. Kolarov. Attı Goodwin, Goodwin. Aa! Ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, benim acilen yetişmem lazım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.